Aleyküm deyince aklınıza ne geliyor? Nasıl izah edersiniz? Millet adamları gelirken yumurta sepetine birkaç yumurta bırakılmış. Siz ne getirdiniz bize? Efendim iyi günler diliyoruz. Bugün yirmi altı Mayıs Çarşamba iki bin yirmi bir Yorumlu Yorum programına Öncü Radyo Televizyon ortak yayına hoş geldiniz. Ben Sadullah Ünsal. Efendim bugün geçtiğimiz günlerde Düzce kamuoyuna tanıtımı yapılan Düzce'nin yeni bir logosu var. Sayın Doktor Faruk Özlü yeni bir logonun tanıtımını yaptı. Kültür Merkezi'nde hep beraber gittik, dinledik. İnsanlar fikirlerini söyledi, düşüncelerini söyledi. Herkes bir şey söyledi, doğru. Herkesin düşüncesi mutlaka kendisi için kıymetli. Şimdi bunun, bununla ilgili birçok yorumlar yapılıyor. Gerekli miydi? Kaç liraya mal oldu? Ne oldu? Ne bitti? Doğru. Herkes düşüncesini söyleyecek ya. Biliyorsunuz Şeyh Edebali Osman Gazi'ye nasihat ederken ananı atanı say, bereket büyüklerle beraberdir der. Ecdadına, büyüklerine, geçmişine, asaletine sahip çıkmayan hiçbir millet dünyada hiçbir yere gelmemiştir. Gelemez. Hiçbir anlamda da kültürü olmayan, özündeki değerleriyle değerlenmeyen hiçbir millet dünyada ekonomik, sosyal, içtimai, teknolojik. Çünkü kültür ve değer sizi hayata bakışta ve dünyaya bakışta, yaşama sevincinde, yaşama sebeplerinde bir ana tema, temel teşkil eder. Logoya baktık. Logoda e, atın üzerinde şahlanan bir Konuralp Gazi var. Şu araçlarınızla seyahat ederken şu coğrafyaya baktığınız zaman binlerce kilometre uzaktan, iki üç bin kilometre uzaktan at sırtında elektrik yok, su yok, dediğiniz gibi teknoloji yok, o yok, bu yok. Okla kılıçla bu coğrafyaya kadar gelmişler ve bu coğrafyayı, bu çok güzel bir coğrafya, dünyanın en güzel coğrafyalarından bir tanesi olan bölgeyi bizlere hediye etmişler. Asalet aslına diyor rücu etmektir. Şimdi yedi yüz yıl önce, sekiz yüz yıl önce Konuralp Gazi ve silah arkadaşları buraya gelerek bu memlekette e, biz torunlarının yaşaması için mücadele vermişler, gazi olmuşlar, şehit olmuşlar.
Şimdi kısa bir örnek vereyim size. Hac e, döneminde Türk hacılar oturmuşlar, e, sohbet ederlerken yanlarına zenci bir Müslüman gelmiş. Zenci bir Müslüman Arapça, Arap veya Arapça konuşurken müftüyle bizim hacılar tepki vermişler. Ya bırak şu gitsin yani rengi, şekli, şemali pek hoş değil diye. O da hissetmiş veya fark etmiş. Demişler ki müftüye gönder bunu deyince dönmüş müftüye o zenci Müslüman. Allah rızası için Türk hacı kardeşlerime sorar mısın? Bana ne diyorlar söyler misin? Allah rızası deyince de ibadet noktasında işte evirmiş çevirmiş müftü. En son demiş ki bunlar benim rengimden mi hani antipati duydular veya rahatsız oldular? Ona benzer bir şey demiş. Peki demiş. Bu hacı arkadaşlarıma sorar mısın? Bunlar boyacıyı mı beğenmemişler? Boyacının tercih ettiği rengi mi beğenmemişler? Bunlar neyi beğenmemişler? Neyi beğenmiyorlar? Evet. Konuralp Gazi'nin, Konuralp bölgesinin tarihi Düzce'den altı yüz yıl, yedi yüz yıl önce ya. Ve buradaki Bizans'ın yaşadığı bölümde o Kemerkasım köylerin, köyünün olduğu yerde, su kemerlerinin olduğu bölgede de Bizans burada yaşamış. Konuralp bölgesinde yaşamış. Bu Düzce Ovası'nı da bir tarımsal amaç olarak kullanmışlar. En güzel hava da Konuralp'ta biliyorsunuz. Düzce'de böyle kuytuda havası da bozuk. Ve bu asalet, Türk asaleti, yedi yüz yıllık bu memleketin sahibinin e, asaleti yedi yüz yıl sonra hayat bulmuş da bir ördekten, bir ağaçtan e, tartışma konusu olmuş. Konuralp Gazi'nin heykeli e, veya o e, figürü. Ben bu e, figürün, bu logonun gayet yerinde, anlamında, bu memleketin sahiplerinin asaletinin e, ortaya çıkması anlamında çok isabetli buldum kendime göre. Herkes farklı düşünebilir, değişik düşünebilir. Fakat bu mahallenin daha sonra kenarından, köşesinden e, bu mahalleye taşınanlar bunu uygun bulmayabilirler. Nesinden rahatsızsınız? Nesini eleştiriyorsunuz?
Tarih noktasında ve e, yapı noktasında Bizans'ından gelen tarih, Konuralp'le başlayan fetih noktasında Konuralp'in ön plana çıkmasından ve Konuralp Gazi'nin figür olmasından, onun bir asaletinin olmasından niye rahatsız oluyoruz ya? Oradaki bir tane ördek, bir tane deniz, bir tane efendim e, ağacın e, böyle figürün değişmesi, sade öz bir medeniyetin, bir kültürün, bir sembolün ve bu toprakların mührüne vuran, bu toprakları bize hediye eden atanızın, atamızın daha doğrusu ecdadımızın anılması, bilinmesi ve Düzce'nin bu anlamda tarih noktasında, kültürel noktasında, tanıtım noktasında büyük bir ivme kazanacağı öngörüsünü küçük hesaplarla, yok sekiz şurada mı olacakmış, yok bu burada mı olacakmış, yok bu kaç liraya olmuş, niye yapılmamış, niye edilmemiş. Millet iradeyi vermiş. Beş yıl boyunca idare edin bu memleketi demiş. Şimdi bunu kime soracaklar? Anket olsaymış, yarışma olsaymış olabilirdi. Olabilirdi ama olmamış. Böyle olmuş. Kötü mü olmuş? İyi olmuş. Bunun arkasında iki tane önemli bir sebep var. Bir, bu milletin asaletiyle, milliyetiyle ve yüzyıllar önceki hakimiyetiyle kavgalı olan, bunları benimsemeyen ve işin özünde Osmanlı ve tebaasına gerici, yobaz ve değişik ifadelerle, değişik ifadelerle karşı olan kesimin ideolojik ortaya koyduğu bir tavır. Çünkü bunlar bizim mahallenin çocukları değil. Bakın eleştirene, hani Hazreti Mevlana diyor ya, her lafa söyleyecek sözümüz var ama lafa bakarım laf mı diye, söyleyene bakarım adam mı diye diyor. Söyleyenlere iyi bakalım. Kim neden eleştiriyor? Derdi ne? İkincisi de tabii iktidar partisi. İktidar partisi. E, belediye başkanı da e, ön, e, isminin önünde efendim doktor ifadesi olan bakan, milletvekili yapmış büyük bir nokta. Bunu eleştirmek, güç devşirmekle aynı. Artı iktidarı logo üzerinden veya başka bir e, noktalara çekip sulandırmak için bunu eleştirmek Yerel siyasette veya siyasette bir ekmek kapısı olarak görünse de vallahi bu kapıdan çok ekmek çıkacağını zannetmiyorum. Ben insanlara e, mütedeyyin, memleketini seven, milletini seven, asaletine sahip çıkan insanlara sorduğumda Faruk Özlü'nün bugüne kadar yapmış olduğu hizmetler Düzce'ye vardır ve bundan sonra da olacaktır. Ama şu asaleti, şu ecdadı, şu maneviyatı, şu büyük milletin ne kadar büyük bir millet olduğu ifadesindeki şu yaklaşımı Düzce'ye yapılmış en büyük eser olarak söylediler. Ha, düşünüyor, katılıyor muyum? Katılıyorum. Çünkü ecdadıyla ve tarihiyle övünerek, onlara güvenerek, onlara sahip çıkarak, onların manevi huzurunda saygıyla ve muhabbetle eğilerek memlekete, millete faydalı işler daha güzel kendiliğinden gelir. Demiş ya Şeyh Edebali, tabii Şeyh Edebali'yi dediğiniz zaman bu Şeyh Edebali'yi hiç sevmeyen adam çok. Kim? Şarap kadehlerinde, rakı kadehlerinde, oralarda Şeyh Edebali'yi sevemezsiniz. Gayet doğal. İkinci cümleden, ikinci kadehten sonra bu memleketin ne kadar milli, manevi ve e, mütedeyyin insanları varsa bir taraflarından girip eleştirmek gibi bir keyfi olanlar Şeyh Edebali'yi sevmezler. Dinlemezler de, itibar da etmezler. Onlara demiyorum zaten. Şeyh Edebali diyor ki Osman Gazi'nin manevi lideri, öngörüsünü olan lideri, ona mihmandarlık yapan, önünü açan hocası evlat diyor. Ananı, atanı say. Bereket büyüklerle beraberdir. Büyük olan, yüce olan ama bir o kadar da yeryüzünde insanlık tarihinde olmadığı zaman tarih yazamayan büyük milletin, Türk milletinin asaletinin Düzce Belediyesi'nin logosunda hayat bulmasına büyük e, sebep olan Sayın Doktor Faruk Özlü. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. İnşallah şu eylemle, bu adımla bu memlekete bundan sonraki hizmetlerde bunun çok şey kazanacağına da inanıyoruz. Hoşça, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyoruz efendim. Aleyküm deyince aklınıza ne geliyor? Nasıl izah edersiniz? Millet adamları gelirken yumurta sepetine birkaç yumurta bırakılmış. Siz ne getirdiniz bize? <laughs>